üç oldu, üç. Yunus attı.
Yunus attı üç sıfır.
üç sıfır. Bu nasıl bir şey arkadaş? Her dakika gol oluyor lan.
Muhteşemsiniz çocuklar.
üç oldu, üç.
Fark üçe çıkıyor sahadan. otuz beş dakikada sildik Gürcistan'ı. otuz beş dakikada sildik Gürcistan'ı sahadan.
üç sıfır.
Yunus Akgün. Kerem'in vurdurması.
Yalnız Kerem pası da güzel ha.
Ardından Kenan taşıdı.
Oo!
Arda'ya döndü. İsmail bitiren Yunus.
Gol!
Kenan Yıldız, İsmail çizgiden çıkan top. Yunus Akgün.
Yunus!
Gerisine gelen topa vuruyor, kolay değil.
Yunus!
Kolay gözüküyor ama değil.
Yunus! Tayyip Erdoğan da, Recep Tayyip Erdoğan da sevindi arkadaşlar.
üç sıfır.
Ama fazla sevinmiyor.
İşte iki devlet başkanı yan yana.
üç oldu ya, hiçbir şey anlamadı.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep